İki öndeki taş gibi kıza verelim mikrofon. O değil. Sana göre taş gibi olabilir. Şundan bahsediyorum. Hakan'ın tercihine de. Hoş geldin arkadaki.
Hoş buldum.
Adın ne?
Hale.
Kimle geldin Haleciğim?
Abimle geldim.
Ne iş yapıyorsun Hale?
Avukatım.
Abi neden peki böyle oturuyor? Ortasına mikrofon koymuş.
Rahat biri ondandır.
Gerçekten öyle. Sen de suçlu gibi duruyorsun kral.
Emniyetçiyim ben, polisim.
Ne yapıyorsun emniyette?
Komiserim.
Hmm. <laughs> Hoş geldin abi. Öncelikle çok güzel oturuyorsun. Onu söylemeliyim.
Teşekkürler.
Gerçekten ideal. Herkes öyle oturmalı. Sen yakalıyorsun, kardeşin savunuyor mu? Nasıl çalışıyorsun?
Bizim yakaladıklarımızı savunuyor, salmaya çalışıyor ama beceremiyor.
İşte abi. Avukat. Bize anlatmak istediğin bir şey var mı bebişko?
Başlangıç için bilmiyorum şu an. Bayağı bir gergin ve heyecanlıyım.
Rahat ol. Sen hepimizi gerdin Nur Cihan.